Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 8. sınıf İnkılap Tarihi videolarımıza devam ediyoruz. Veci Hocam, sıradaki videomuzda neler var?
Evet, yine 4. ünitemize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde eğitim ve kültür alanında yapılan yeniliklere bakacağız. Bunun içerisinde işte Tevhidi Tedrisat Kanunu, Harf İnkılabı, Milli Kültür Çalışmaları, milli kültüre dair yapılanlar, üniversite reformu, sanat ve spor alanındaki gelişmelere bolca yer vereceğiz. Evet, Tevhidi Tedrisat Kanunu, yani eğitim ve öğretimin birleştirilmesi kanunu. Ne zaman?
Tevhid birlik demek, tedrisat da ders vermek, yani eğitim demek.
Birlik. Çok doğru. Aynen.
Eğitim birliği.
Eğitim öğretimde birlik sağlamak. 3 Mart 1924'te oluşan bir kanun. Nedir bu kanun? Şimdi bu kanuna değinmeden önce Atatürk'ün eğitime ne kadar önem verdiğini biliyoruz değil mi? Nereden biliyoruz? Mesela tam Maarif Kongresi vardı gerçekleşen. Maarif Kongresi zamanında, yani Maarif Kongresi nasıl yapılmıştı? Bir savaş durumu vardı. Savaş durumu devam ederken kendisi hayır, cahillikle de savaşmalıyız düsturunu edinerek ne yapmıştı? Maarif Kongresi'ni düzenlemişti. Buradan da zaten anlayabiliyoruz. Peki Tevhidi Tedrisat Kanunu neydi? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuş? Öncelikle buna yer verelim. Tevhidi Tedrisat Kanunu neden ihtiyaç duyuldu arkadaşlar? Bir kere Osmanlı'da eğitim ve öğretim birliği yoktu. Ve genelde Osmanlı'da eğitim dinsel temelliydi. Medreseler, azınlık okulları, yabancı okullar, batılı tarzda okullar mevcutlar. Fakat her okul üzerinde kendi milleti söz sahibiydi. Mesela azınlık okulları ya da yabancı okullar, Fransız okulları ise Fransa söz sahibiydi. İngiliz okuluysa İngilizler söz sahibiydi. Bu da tabii ki sıkıntı yaratıyordu ve Osmanlı bunu denetleyemiyordu. Kültürel çatışmalara sebep oluyor ve bir anlamda da iç işlerimize karışılması anlamına geliyor. İşte TBMM bu sıkıntıları çözmek amacıyla ilk önce Maarif Vekaletini kuruyor. Ardından da 1924'te 3 Mart 1924'te eğitim öğretim birleştirilerek bu şekilde bir birlik sağlanıyor ve tüm okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor arkadaşlar. Tabii bu durumda medreseler kapatılıyor. Çağdaş eğitimin, medreselerin kapatılmasıyla çağdaş eğitimin temellerini de atılmış oluyor ve karma eğitime geçilir arkadaşlar. Peki Türk milli eğitimin esasları nelerdir? Şimdi bunlara bakalım tek tek. Eğitim ve öğretim işleri kime ait? Milli Eğitim Bakanlığı'na ait ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yönetilir. Eğitim sistemi laiktir. Laik derken ne anlıyoruz? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması diyeceksiniz. Evet, doğrudur. Laikliğin bir diğer adıdır. Yani din ve devlet işlerinin ayrılmasıdır. Ama bu demek değildir ki tamamıyla dini bertaraf etmek. Hayır, inancın dinin aslında koruyucusudur aynı zamanda laiklik. Ve eğitim sisteminin laik olması Akılcılık ve bilimin öne çıkması demektir. Akılcılık ve bilim diyoruz biz. Burada güç kazanıyor eğitim sisteminde. Milli birlik, milli kültür birliği sağlamayı amaçlar milli eğitimin esaslarında. Karma eğitime geçiliyor. Kız erkek bir arada artık okuyor. Karma eğitim esas alınıyor milli eğitimde. Herkes ayrım yapılmadan eğitim hakkından yararlanır. Yani kız erkek ayrımı ya da işte milliyet ayrımı yapılmadan herkes bu eğitim hakkından yararlanır. İlköğretim parasız ve muhakkak zorunludur. Etkin, faydalı, verimli vatandaş yetiştirmek amaçlanır. Öğretim programları çevre koşullarına, sosyal hayatın ve çağın gereklerine daha uygun bir hale getirilmiştir milli eğitimle. Eğitim, milli birlik ve dayanışmayı güçlendirir, bilimseldir, akılcılık ve bilimi temel alır demiştik ve yeniliklere de açık olmuştur. Mustafa Kemal'in hemen bir sözüne yer verelim. Hayatın her çalışma safhasında olduğu gibi bilhassa öğretim hayatında gerekli düzen başarının esasıdır. Müdürler ve eğitim heyetleri düzeni sağlamaya ve öğrenci de düzene uymaya mecburdur. Atatürk'ün de zaten öngördüğü şey düzen ve milli eğitimin belli bir düzen içinde ilerlemesi ve bunun için zaten kendisi de esasları vardı. Geçiyorum harf inkılabına. Harf inkılabı 1928 yılında yapılıyor. Peki neden buna ihtiyaç duyuluyor? Çünkü Arapça harflerinin okuması biraz daha zor ve okuma yazma oranı oldukça düşük o zamanın toplumunda, yani o zamanın Türkiye'sinde. İşte Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri öğretilmesi zor olan bu Arapçanın kullanılması, ilerleyen zamanlarda sorun oluşturmaması ve çağdaşlaşma ve okuryazarlık oranının arttırılması için bir alfabeye ihtiyaç duyuluyor. Bu alfabeyi de nasıl sağlıyorlar? Latin harflerinin kullanılmasıyla. Şimdi Latin harfleri diyeceksiniz, hani neden Türk harfleri değil ya da işte neden Göktürk alfabesini kullanmadık da Latin alfabesini kullandık? Dilimiz fonetik olarak Latin harflerine daha yatkın. Biliyorsunuz Orta Asya'da kullanılan Türkçe ile şu an bizim kullandığımız Türkçe biraz daha böyle belli başlı noktalarda farklılık gösterebiliyor. Ve Latin harflerinin okuması daha kolay olduğu için aslında biz Latin harflerini seçiyoruz. Amaç Türkçenin bir bilim dili haline gelmesini sağlamak ve 1924'te Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nda zaten öğretimde birlik sağlanmıştı bu anlamda. Hemen 1926 yılında ticaret hayatında da artık Türkçe kullanılmaya başlandı. Yani Türkçe harfler kullanılmasına karar verildi. Yine 1927 yılında sokak adları artık Türkçeleştirildi. Yeni alfabeye uygun hale getirilmeye hedeflendi. 20 Mayıs 1928'de de Arap rakamları artık tamamıyla kaldırılarak uluslararası rakamlar kabul edildi arkadaşlar. En nihayetinde tabii ki önce bir zemini oluşturduktan sonra ardından 1 Kasım 1928'de de yeni Türk harfleri kabul edildi. Direkt Mustafa Kemal kendisi zaten tanıtmıştı bunu.
Yine aynı hemen 24 Kasım Öğretmenler Günü biliyorsunuz. Aynı ay içerisinde Millet Mektepleri Talimatnamesi yürürlüğe girdi. Yani böyle bir kanun, böyle bir bildirge yayınlandı. Mustafa Kemal Başöğretmen ünvanını aldı yine aynı yıl içerisinde. Burada önemli olan millet mekteplerine de yer vermek lazım. 1929'da millet mektepleri açıldı ve buradaki amaç aslında halka bu Latin harflerini öğretmek. Halk derken hangi yaş aralığı? 16-45 yaş arası olan halka Latin harfleri öğretildi. Hemen zaten millileşme çalışmalarından biri olan 1931'de Türk Tarih Kurumu, işte 32 yılında Türk Dil Kurumu, 32 yine aynı yıl içerisinde halk evlerinin açılmasında hem Türk millileşmesine hem Türk kültürünün oluşmasına çok büyük katkıları olan unsurlardır.
Ve okuma yazma oranı tabii ki doğal olarak artmasına yardımcı katkıda bulunmuş.
Tabii ki evet, hem okur yazar oranı arttı. Buna bağlı olarak kitap basımları çoğaldı ve insanların bu kitaplara ulaşması da sağlandı. Matbaacılık arttı hemen bu dönemde de. Devam ediyorum. 1930'da Türk tarih ve uygarlığını incelemek için Türk Tarih Heyeti kuruldu arkadaşlar. Yani Türk tarih ve uygarlığını incelemek neden önemli? Siz eğer kendi tarihinizi kendiniz yazmazsanız dışarıda sizinle ilgili işte yeri gelir barbar Türkler olarak, gaddar Türkler olarak tanınırsınız. Maalesef ki bazı tarihçiler, yabancı tarihçiler Türkleri bu şekilde tanımlayabiliyor. Halbuki böyle bir şeyin olmadığını, böyle bir şeyin var olamayacağını, kültürümüzde böyle bir şeyin olmayacağını nasıl öğrenebiliriz? İşte kendi Türk tarih araştırmacılarınızı bunları destekleyerek ve inceleyerek verebiliriz. Evet, okullarda okutulmak için 4 ciltlik tarih kitabı yazıldı. Yine 1931'de Türk Tarih Tetkik Cemiyeti TTK, 1932'de 1. Tarih Kongresi toplandı. Yine tarihi araştırmak için neler yapılabileceğini karar verebilmek için yapıldı. 1932'de Türk Dili Tetkik Cemiyeti. Tetkik, arama, araştırmadır arkadaşlar. Yani Türk Dil Kurumu'ndan bahsediyor. 1933'te Ankara'da Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Ankara Üniversitesi'ne bağlı olarak kuruldu. 1934'te 2. Türk Dil Kurultayı'nda yabancı kelimelerin yerine Türkçe kelimelerin bulunmasına karar verildi. Hatta o dönemde işte her şeyi Türkçeleştirmeye çalışırken de evet, oturgaçlı götürgeç gibi bir sürü bazıları komik oldu, bazılarını kullanamadık gibi gibi gibi.
Otobüsü falan, otur geçti, götür geçti falan gibi. Bazen komik oldu da olmuş tabii.
1936-37 yıllarında geometrideki Arapça terimler yerine artık Türkçe terimler kullanılmaya başlandı. Geçiyorum üniversite reformuna. Önemlidir üniversite reformu.
Tabii bazıları ismen değişiklik yaşadı. Bazıları yeni kurumlar olarak karşımıza çıkıyor. 1928 yılında Sanayi Nefise Mektebi yerine Güzel Sanatlar Akademisi açıldı. 1933 yılında Darülfünun, Darül merkez demek, fen de fen ilim, fünun da fen ilimleri. Yani fen merkezi olarak düşünebilirsiniz. Darülfünun, İstanbul Darülfünun'u kapatılıp yerine İstanbul Üniversitesi açıldı. 1934 yılında Darülbedai yerine İstanbul Şehir Tiyatrosu açıldı. Mülkiye Mektebi'nin yerine Siyasi Bilimler Fakültesi geldi. Ankara Ziraat Fakültesi, Yükseköğretmen Okulu, Tıp, Fen, Hukuk Fakülteleri gibi birçok fakültede kuruldu. Peki bu eğitim alanında yapılan inkılaplar özellikle milliyetçilikle ilgisi vardır. Milliyetçilik ilkesiyle, Atatürk'ün milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Nelerdir bunlar? Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun kabulü, Maarif Vekaletinin kurulması, yeni Türk harflerinin kabulü, millet mekteplerinin açılması, halk evlerinin açılması, Türk Tarih Kurumu'nun açılması, Türk Dil Kurumu'nun açılması, İstanbul Üniversitesi'nin açılması, bunların hepsi milliyetçilik ilkesi doğrultusunda yapılmış olan inkılaplardır arkadaşlar. Geçiyorum sanat ve spor alanındaki gelişmelere bakıyorum. Neler var neler yok. 1924 yılında müzik öğretmeni ve sanatçı yetiştirmek için Musiki Muallim Mektebi. Muallim öğretmen demek arkadaşlar. Musiki de müzikle alakalı demek. Müzik öğretmeni yetiştiren mektep, okul biliyorsunuz zaten. Böyle bir okul açılıyor. 34'te Ankara'da Milli Musiki ve Temsil Akademisi açılmış, kurulmuş. Sanayi Nefise Mektebi ile çok sayıda sanatçımız yetişti bu anlamda. Ressamlar Türk İnkılap Sergisi açtılar ve Kurtuluş Savaşı ve Atatürk devrimlerini ciddi anlamda ele aldılar. 37'de Atatürk'ün talimatıyla yine İstanbul'da Resim ve Heykel Müzesi açıldığını görüyoruz. Bunlar da sanat alanındaki önemli gelişmelerdendi. Beden eğitimine baktığımızda, spor alanına baktığımızda beden eğitimi öğretmeni yetiştirmek için Çapa Muallim Mektebi açılmıştı.
Yani Çapa Öğretmen Lisesi şu andaki Çapa Fen Lisesi.
Evet, şu an Çapa Fen Lisesi oldu. İstanbul'dakiler bilirler. Türk sporunun ilk resmi örgütü Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı faaliyete geçti. 1924'te de Paris Olimpiyatlarına Türkiye ilk kez sporcu gönderdi. Evet, bir ülkenin gelişmesi inkılaplarla, yeniliklerle bu şekilde cereyan ediyor arkadaşlar. Biz de zaten bunu bu videomuzda da özellikle eğitim, sanat ve spor alanında nasıl oluştuğuna yer verdik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.